Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz ilk önce ilk derste Anadolu'da kurulan ilk beyliklerden bahsettik. Şimdi de Türkiye Selçuklu Devleti'ni yavaş yavaş kurmaya başlayacağız. Evet, Türkiye Selçuklu Devleti. Kurucusunu hepimiz yakından tanıyoruz ismen. Evet, başlayacağız. Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Süleyman Şah tarafından kurulmuştur. Hemen şuraya kurucu diyelim. Başkentimiz İznik. İznik merkezli Türkiye Selçuklu Devleti kurulmuştur diyoruz Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından. Evet, batıdaki gelişmeler ardından doğuya doğru yönelmeye karar vermiş Süleyman Şah ve burada kısa sürede artık yavaş yavaş topraklar elde etmeye başlamış ve küçük bir beylik haline gelmiş. Yavaş yavaş büyük bir devlet kuracağız. Ve büyük devlet olabilmek için tabii ki ilk önce büyük devletlerle boy ölçüşebilmek, yani savaşabilmek gerekiyor. Ama ilk önce Türklerin kendi arasında bir olması gerekiyor, değil mi? Türkiye Selçuklu Devleti'nin büyüyebilmesi için ne yapması lazım? Anadolu'daki Türk beyliklerini kendi beyliğine katarak Anadolu'daki Türk siyasi birliğini sağlaması gerekiyor. Bu dönemde Türkiye Selçuklu Devleti ve Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılan bir savaş var. Halep Savaşı. Bizim için önemli mi? Tabii ki önemli. Çünkü biz Anadolu'da bir siyasi birlik sağlamaya çalışıyoruz. Eğer Türkler kendi içinde savaşmayı bitiremezse zaten büyük devletlerle hiçbir zaman savaşamaz. Evet, Süleyman Şah'ın Halep'i kuşatması üzerine Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah, kardeşi Suriye Meliki, yani Suriye valisi. Biliyorsunuz genelde ikili teşkilat var Türk devletlerinde. Tutuşu Süleyman Şah'la savaşmaya gönderiyor ve Süleyman Şah Tutuş'la yaptığı Halep Savaşı'nı kaybediyor ve hayatını kaybediyor burada. Ceber Kalesi'ne defnediliyor. Hatta şöyle bir rivayet var. Suriye Meliki Tutuş'un öldürdüğü Süleyman Şah'ın cenaze namazını kıldırdığına ve Ceber Kalesi'ne defnettiklerine dair bir hikaye biliyoruz biz. Evet, demişiz ki günümüzde Suriye topraklarında kalan Ceber Kalesi Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türkiye toprağı olarak kabul edilmiştir. Evet, bu dönemde Kılıç Arslan var. Kılıç Arslan bizim en güçlü hükümdarlarımızdan mı? Hayır değil. Birincisi bizim en güçlü hükümdarlarımızdan biri değil ama tabii ki önemseyeceğiz. Çünkü ilk hükümdarlarımızdan biri. Süleyman Şah'ın ölümünden sonra oğulları Kulan Arslan ve Kılıç Arslan Büyük Selçuklu Devleti tarafından, yani Melikşah tarafından himaye ediliyor. Daha sonra Melikşah öldükten sonra Kılıç Arslan Anadolu'ya geliyor ve İznik'te kendisini hükümdar ilan ediyor. Böylece ne oluyor? Artık biz yeniden Türkiye Selçuklu Devleti'nden bahsetmeye başlıyoruz. Bu dönemde iki önemli olay yaşanıyor.
Bir tanesi İstanbul'un kuşatılması, bir tane de Haçlı Seferleri. Zaten Haçlı Seferlerine 1. Kılıç Arslan'la başlıyoruz ve sonra uzun yıllar devam edeceğiz. İstanbul kuşatması ise Türkiye Selçuklu Devleti Çaka Beyliği ve Peçeneklerle İstanbul'u kuşatmaya karar veriyor. Ama daha sonra Kılıç Arslan ve Çaka Bey arasında gerçekleşen anlaşmazlıklar sonucu ve Kıpçak ve Peçeneklerin saldırıları gibi çeşitli sebeplerden dolayı kuşatma başarısız olmak zorunda kalıyor. Peki sonra Haçlı Seferleri dedik. İkinci önemli olay. Şöyle düşünüyor Haçlı Seferleri. Haçlı Seferleri dediğimizde zaten hemen aklımıza dini bir yapı gelecek. Ne yapıyorlar? Hristiyan birliği bu Haçlı Seferleri. Ne yapacaklar? Bu dönemde skolastik düşünce var. Yani Avrupa'da kilise oldukça etkin ve ne yapıyor? İnsanları istediği gibi şekillendiriyor. Amaç Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak. Yani Doğu'nun topraklarını, zenginliğini elde etmek için kilise halkı kışkırtıyor ve diyor ki biz bir olmalıyız ve bu Türkleri, Müslümanları Anadolu'dan atıp bu topraklara sahip olmalıyız. İznik'i geri almalıyız. Bunun için bir Haçlı Birliği oluşturuluyor. Bizans bütün Avrupalılardan yardım istiyor ve bu sayede ne yapıyorlar? Haçlı birlikleri Anadolu'ya ve birçok toprağa saldırmaya başlıyor. Evet, saldıracaklar ama ilk başta aslında Bizans Selçuklu Devleti'nin bu kadar güçlü olduğunu farkında değil. Diyor ki ben koskoca bir orduyu Selçuklu Devleti ile savaşmaya göndereceğime küçük halktan oluşan öncü birlikleri göndereyim. Zaten bu savaşı kazanırlar. Fakat beklediği gibi olmuyor. Kılıç Arslan bu öncü birliklerini yeniyor. Bunun üzerine tabii ki Bizans'ın gerçek bir Haçlı ordusu var. Bunun üzerine Kılıç Arslan'a <clears throat> tekrar bir ordu gönderiyor gerçek Haçlı ordularına ve maalesef Kılıç Arslan gerçek Haçlı ordularıyla baş edemeyip savaşı kaybediyor ve Selçuklu Devleti'nin başkenti İznik'ten Konya'ya çekilmek zorunda kalıyor. Evet. Haçlı seferlerinden tek tek daha sonra bahsedeceğimiz için daha çok ayrıntıya girmiyorum. Sonra diğer padişahımız 1. Mesut'tan bahsetmişiz. Bakalım önemli ne diyelim size. 1. Mesut 1. Kılıç Arslan'dan sonra, yani artık otorite biraz zayıfladı. Çünkü neden? Savaş kaybettik. Haçlılara karşı bir yenilgi aldık. Bu yüzden 1. Mesut gelince Selçuklu otoritesini tekrar sağlamaya çalışıyor. Ama bu dönemde tabii ki demiştim ya, Haçlı seferleri bir tane değil. Toplam 8 tane Haçlı seferimiz var ve 4 tanesi özellikle bizim için çok önemli. İkinci Haçlı Seferi gerçekleşiyor ve Türkiye Selçuklu Devleti Haçlılarla mücadele ediyor ve Anadolu'dan geçmelerine izin vermiyor. Şöyle kafamızda belirleyelim. 4 Haçlı Seferi bizim için önemli dedik. Birincisini kaybediyoruz. Öncü birliklerini yenip gerçek birliklerle mücadele edemeyip 1. Kılıç Arslan döneminde 1. Haçlı Seferi'ni kaybediyoruz.
İkinci Haçlı Seferi 1. Mesut zamanında gerçekleşmiş ve bizim için tabii ki oldukça önemli öbürleri gibi. Ama ne yapıyoruz? Bu Haçlı Seferi'ni kazanıyoruz ve diğer iki tanesi de bizim zaferimizle sonuçlanıyor. Haçlıların başarısızlıkları yüzünden ne yapıyorlar? Pes etmek zorunda kalıyorlar. Hatta en sonunda birbirine düşecekler. Ondan da bahsedeceğiz. Evet. Anadolu'nun Türkiye olarak anılması ilk kez 1. Mesut döneminde gerçekleşmiş diyoruz. İkinci Kılıç Arslan bizim için önemli bir padişah. Demiştik ki Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Öbür derste bahsetmiştik. Malazgirt Savaşı, ilk Pasinler, Malazgirt ve Miryakefalon'la devam etmiştik. Bakıyoruz şimdi, dedik ki Kılıç Arslan önemli bir padişah. Neden önemli? Hemen bakıyoruz. Miryakefalon Savaşı. Ne olmuştu Miryakefalon'la? Anadolu artık tamamen Türk yurdu haline gelmişti. Demiştik ki siz artık ne yaparsınız yapın, Türkleri Anadolu'dan atamazsınız. Bunu başaran padişah da 2. Kılıç Arslan olduğu için oldukça güçlü diyoruz. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamış. En güçlü rakibi olan Danişmentlileri yıkmıştır 2. Kılıç Arslan. Evet, Miryakefalon Savaşı neden çıktı demişiz. Evet, demişiz ki Haçlılardan beklediği desteği alamayan Bizans Selçukluları Anadolu'dan atmak istemiş. Fakat Miryakefalon Vadisi'nde yapılan savaşta Türkiye Selçukluları bu savaşı kazanmış ve tamamen burası Türk yurdu haline gelmiş. Biz diyoruz ki Miryakefalon Savaşı yurt tutan savaş. Evet, bu da önemli. Diyoruz ki Türkiye Selçuklu Devleti'nde ilk altın para 2. Kılıç Arslan döneminde basılmıştır. O zaman ne anlıyoruz? Biliyoruz ki zaten para bir iktidar olduğuna, güçlü olduğuna dair bir ifade bizim için. Krallar para basabilir sadece, güçlü krallar basabilir. Ve bu para bizim için dediği gibi üstündeki ifadeler, işte resimler, yazılar, rakamlar hepsi bizim için önemli. Bakıyoruz ki para bastığına göre iktidar alameti. O zaman 2. Kılıç Arslan oldukça güçlü bir hükümdar diyoruz. Evet. Gıyasettin Keyhüsrev'den bahsedelim. Antalya'yı fethetmiştir diyoruz. Antalya'da bir ticaret limanı kurmuştur. İlk Selçuklu donanmasını kurmuş ve tersane açmıştır. Bu bizim için oldukça önemli. Türkiye Selçuklu Devleti'nin sınırları Akdeniz'e kadar ulaşmıştır diyoruz. Samsun fethedilmiş, görüyorsunuz. Karadeniz kıyıları artık yavaş yavaş fethedilmeye başlıyor. Ve böylece sınırlar Karadeniz'e kadar ulaşıyor. Az önceki haritada görmüştük. Karadeniz ve Ege kısmı tamamen boş. Biz sadece orta topraklara sahiptik. Artık ne yapıyoruz? Kenarlara da yavaş yavaş açılmaya başlıyoruz. Evet, bu dönemde gerçekleşen 4. Haçlı Seferi'nden bahsetmişiz. 1. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında 4. Haçlı Seferi bizim için bir tık daha önemli diyebiliriz. Neden? Çünkü diyoruz ki bu dönemde Aslında artık Haçlı birlikleri kendi içinde birbirlerine düşmüşler. Artık demişler ki neden biz kendi kendimize, yani biz savaş kazanıyoruz ama gidip bunu Bizanslılara veriyoruz. Biz kazandığımız bir savaşta neden kendi devletimizi kurmuyoruz? Bu yüzden artık Bizans'a yardım etmek yerine ele geçirdikleri topraklarda Latin imparatorlukları kurmaya başlamışlar. Özellikle İznik ve Trabzon'da. Evet, sonra İzzettin Keykavus. Bakın Sinop'tan bahsediyoruz. Dediğim gibi Trabzon'un tarafından, yani Karadeniz tarafından devam ediyoruz. Sinop'u fethederek burada bir tersane kurmuştur diyoruz. Evet, bu şehirleri hem askeri hem ticari olarak kullanmaya başlamıştır. Suriye ticaret yolunu açmış, bu sayede Orta Doğu'dan gelen malları Anadolu'ya taşımış ve ticareti canlandırmıştır. Birinci Alaaddin Keykubat. Hemen burada önemli isimler görüyoruz. Eyyubiler, Harzemşahlar, İlhanlılar. Bakıyoruz, diyoruz ki 1. Alaaddin Keykubat bizim önemli padişahlarımızdan bir tanesi, sultanlarımızdan daha doğrusu. Türkiye Selçuklu Devleti'nin en güçlü, en parlak dönemini yaşatan sultanımız. Bu dönemde Moğol Devleti ile artık biz böyle karşı karşıya kalmak üzereyiz. Ve yani Moğol Devleti biliyorsunuz oldukça güçlü ve yağmacı bir toplum. Aslında çok fazla yakında olmak istemiyoruz. Moğol tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bunun için Doğu Anadolu'da kaleler yapmaya başlıyoruz ve Eyyubilerle ittifak kuruyoruz. Aslında kendimize bir önlem almaya başlıyoruz. Bu dönemde Harzemşahlar Doğu Anadolu'ya yerleşiyor. Böylece İlhanlarla Türkiye Selçuklu Devleti arasında bir tampon bölge oluşuyor. Bu bizim için oldukça muazzam bir olay. Çünkü dediğimiz gibi tampon bölgeler ne yapar? Bizim öbür büyük devletlerle ya da savaşma ihtimalimiz olan, bize zarar verme ihtimali olan devletlerle aramızda bir sınır oluşturur. Bu da biz onlara savaşmaya hazır olana kadar bize yardımcı olur. Evet, Kırım'ın Sudak Limanı'na ilk deniz aşırı seferler gerçekleşti. Artık kendimizi aşmaya, büyümeye başladık. Evet, bu dönemde Türkmenler Moğol baskısıyla karşı karşıya kalmaya başlıyor. Ne yapıyorlar? Bu yüzden de Türkmen kitleleri Bizans sınırlarına yerleştiriliyor. Aslında bunları da tampon olarak düşünebilirsiniz. Evet, bu dönemde bizim önemli bir savaşımız var. Az önce dediğim tampon bölge, tam olarak ondan bahsedeceğiz şimdi. Yassıçemen Savaşı bizim için oldukça önemli bir savaş. Türkiye Selçuklu Devleti ve Harzemşahlar arasında gerçekleştirilmiş bir savaş. Harzemşahları biz evet tampon bölge olarak kullandık ama baktık ki Selçuklu sınırlarında, yani Selçuklu'nun kontrol altında tuttuğu Ahlat'a saldırmaya başladılar. Bunun üzerine tabii ki Selçuklu Devleti alın sizin olsun demeyecek ve ne yapacak? Bunun için mücadele edecek.
Bu mücadeleyi Türkiye Selçuklu Devleti kazanacak fakat bazı savaşlarda sadece kazanmak yetmez. Kazanmasına rağmen maalesef bu devletin yıkılması Bizans'la daha yakın olmasına ve Moğol'la daha yakın olmasına ve Moğolların o Selçuklu Devleti'ne zarar vermesine sebep olacak. Evet ve Gıyasettin Keyhüsrev, 2. Gıyasettin. Vezir Saadettin Köpeğin etkisiyle yanlış kararlar alıyor. Komutanları, değerli işte işinde başarılı olan komutanları, devlet görevlilerini görevinden alıyor ve bu da zaten zor duruma girmeye başlamış Moğol tehdidi altında olan Selçuklu Devleti'ni daha çok sıkıntıya sokuyor. Ve bu dönemde ekonominin de bozulmasıyla çok büyük olarak bildiğimiz ve tarihte bildiğimiz ilk ekonomik ve dini nitelikli sosyal bir isyan ortaya çıkıyor. İlk halk isyanı aynı zamanda Babailer isyanı, Baba İshak. Baba İshak ve Baba İlyas tarafından çıkartılan bir isyan bu. Evet, Anadolu'da çıkmış, dediğimiz gibi ilk halk isyanı olarak nitelendirebiliriz. Bastırılmış fakat bastırılırken çok fazla kayıp verilmiş bir isyan. Evet, Kösedağ Savaşı'ndan bahsedeceğiz son olarak. Kösedağ Savaşı da Türkiye Selçuklu Devleti ve İlhanlılar arasında gerçekleştirilmiş. Kösedağ Savaşı deyince biz hemen diyeceğiz ki artık tamam, Selçuklu Devleti'ni kaybettik. Nedeni Moğolların Anadolu'yu egemenlik altına almak istemesi. Artık ne yapacaklar? Moğollarla karşı karşıya kaldık. Harzemşahları yıktık. Artık tamamen savunmasız bir durumdayız. Moğollarla baş edebilecek güce sahip değiliz. Türkiye Selçuklu Devleti tabii ki yıkılıyor. Böylece Moğollar Selçuklu Devleti'ni artık himaye altına almaya başlıyor. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Anadolu'daki otoritesi sarsılmaya başlıyor ve ikinci Beylikler dönemi ortaya çıkıyor. Artık Selçuklu'yu yıktık, Osmanlı'yı kuracağız. 1308'de 2. Mesut'un ölümüyle Türkiye Selçuklu Devleti tamamen yıkıldı diyoruz. Bugünlük bu kadar yeter. Daha sonra Türkiye Selçuklu Devleti'nin teşkilat yapısından bahsedeceğiz. İyi günler.